Valla takım e, geçen hafta da buradaydım. Teşekkür ederim yine bana bu şansı verdiğiniz için. Geçen hafta da buradaydım. Dediğim gibi playofflar yaklaşınca biraz vitesi arttıracağımız ve daha ciddi oynayacağımız maçlar olacaktı. Bu da onlardan bir tanesiydi. Dışarıdan kolay gibi gözükebilir ama e, rakip gayet dirençli ve istekliydi. Bugün bir anda maçın ortasında e, açıldı maç. E, o yüzden bizim için kendi oyunumuzu sergilememiz için e, daha güvenli bir ortam oluştu. Ondan sonra da iyi top oynadık.
Peki, çok teşekkürler. Evet Furkan, sen bugün maçı ve takımı nasıl değerlendirirsin?
Ya bana kalırsa eee, bu kapanmadan itibaren geldiğimiz dönemde tamamen A E K ruhunu sahaya yansıttığımız bir maç oldu. Çok sıcağa karşı oynadığımız bir maç. O yüzden rakibin de kendi direnci çok iyiydi. İlk önce kendi takımımızı değil de rakibi tebrik ederim. Onun dışında A E K olarak iyi oyunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. İnşallah bu oyun playoff'larda da bizim devam edecektir.
Peki e, Tuğçe, son olarak sana sorayım. E, A E K'in playoff'taki e, yeri sizce ne olur?
Valla bizim takımımız ya çok iddialı olsun istemiyorum. Kimse de beni yanlış anlamasın. Tabii ki herkesin takımından gönülden isteği budur. Ama e, klişe olacak. Bizim kendi aramızda da sürekli kendimizi motive ettiğimiz cümlelerden bir tanesi bu. A E K varsa final oynamak için vardır. Biz de elimizden geleni yapacağız. Günün şartları içerisinde Allah sağlık ve e, sıhhat verdiği sürece de gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Kimseyi üzmeden, bizde oynayan herkesi memnun ederek, e, bizde oynadıklarına da iyi ki diyerek burayı terk edeceğiz bir sonraki sezona kadar. O yüzden bizim olduğumuz yerde final olması gerekir. Final oynadığımız yerde de şampiyon olmamız gerekir bence.
Aynen öyle. Aynen.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben öyle düşünüyorum.
Size bu yolda başarılar diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.